onuncu hafta ile ilgili tahminleri vardı. Onları getirirsen ekrana. Kral da baksın. Buradan da görebilirsin.
Yaklaştıracak mı?
Evet, yaklaştırdı.
Tamam. <clears throat> Kasımpaşa bir, İstanbulspor sıfır demiştik. Alanyaspor bir sıfır olur demiştik ama Sivasspor onuncu haftada e, bizi şok etti.
Evet, bütün herkesi.
E, kendi taraftarını şok etti. <laughs> Yöneticileri şok etti.
Alanyaspor'da yine bir deprem oldu.
Evet.
Yani onuncu hafta on bir tane teknik direktör geleceğiz sonra.
Evet, e, bunu da konuşacağız mutlaka, konuşmalıyız. Alanyaspor kendi sahasında Sivasspor'a iki bir yenildi. E, haftanın maçı olarak veya haftanın şoku olarak değerlendirebiliriz. Adana Demirspor Konyaspor'a üç tane attı. Antalyaspor, Antalyaspor, e, Antalyaspor Başakşehir bir sıfır bitti. Pendikspor Fenerbahçe iki dedik, doğru bildik. Hatayspor Kayserispor. Bu maç kaç kaç bitti Yücel?
O da Hatay yenildi kendi sahasında.
Kayseri yendi.
Evet.
Öyle hatırladım, tamam.
Evet, aynen.
Evet, bu da sürpriz bir sonuç. Bu da haftanın sürprizi.
Evet.
Karagümrük Trabzonspor sıfır demiştik. sıfır iki demiştik. sıfır bitti. Ankaragücü Samsunspor bir sıfır dedik.
bir ya da sıfır olur demiştik.
E, yani ama e, bir, o da bir bitti.
Evet.
Beşiktaş bir dediydik. Son yirmi dakikada e, bir oldu.
bir oldu.
Ha, Rizespor Galatasaray iki demiştik. iki oldu ama e, Galatasaray öldü öldü dirildi bana göre.
Galatasaray zorlandı. Evet, benimki gelsin İsmet hemen. Bir de benimkini alalım. Ee, ben de Alanya maçını, Alanya Sivas maçını bilemedim. Bir de Hatayspor'un kendi sahasında yenilmesini bilemedim. Çünkü e, sürpriz maçtı iki maçta. E, bize dönebiliriz. Bizi takip etmeye devam edin. Tahminlerimiz e, ve e, bildiklerimizle kazandırmaya devam edeceğiz. İsmet, bize dönelim.
Ama Yücel, şöyle de bir gerçek var. on maçın sekizini bilmek kolay değil ha.
E, orada da diyorlar ki çifte şans oynuyorsunuz. Öyle bir durum da var.
E ne olacak e, yani e, hadi kendisi tek oynasın da göreyim.
<laughs>
Bizim yine en azından dört beş tane tek e, şeyimiz var.
Doğru.
Biz de böyleyiz. Bizi seven seyretsin, e, sevmeyen seyretmesin veya e, e, kabul etmeyen de oynamasın. İddia oynamak da güzel bir şey değil. Hayatımda vallahi oynamadım.